Iron 883'lerimizde şöyle bir kapak problemi var arkadaşlar. Bu gördüğümüz kapak kronik olarak motor çok titreşimli bir motor olduğu için içerideki parçadan kopma başlar ve oynamaya başlar bu kapak. Şimdi bunun kesin çözümünü nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Yapmamız gereken ilk şey öncelikle motorun arka koltuğunu çıkartmak. Bu kapak şuraya tam oturmadığı için buradan sallama ve titreme yapacaktır. Ve zamanla o iyice aşınacaktır. Ve bu ikinci dişliyi de yoracaktır. Bunun kesin çözümü işte daha önce benim yaptığım gibi, şimdi bunu çıkartmayacağım ben ama nasıl yapılacağını göstereceğim size. Kapakta küçük bir yuva var. Bu yuvaya arkadaşlar yine şasideki küçük yuvayı denk getirecek şekilde oradan bir cırt cırt atıyorsunuz. Ve kapağı bu cırt cırt böyle sağlam bir hale getiriyor. Ben şimdi buradan daha sağlam olması için sizinle birlikte ikinci cırt cırtı da atacağım. Şasinin üst kısmından geçirmeye çalışacağım. Evet, ikinci cırt cırtı da bu şekilde attık. Şimdi kapağımız daha güvenli hale geldi. Bu kapağı mutlaka bu şekilde sıkıştırın arkadaşlar. Aksi takdirde mutlaka ileride bu sorunu siz de bir iron kullanıyorsanız mutlaka ve mutlaka bu sorunu yaşayacaksınız. Kaydedelim. Belki bir gün lazım olur.